Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün limon sıkacağında şekillendirdiğim, durdukça yumuşamayan, kıyırlığını koruyan harika hamuruyla nefis lezzetli elmalı kurabiye tarifi vereceğim. Hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle elmalı harcı hazırlayacağım ve soğumaya bırakacağım. 4 tane elma kullanıyorum. Elmalar büyükse 3 tane de kullanabilirsiniz. Kabuklarını soyuyorum ve rendeliyorum. Tavaya rendelediğim elmalara yarım su bardağı toz şekeri, 1 tatlı kaşığı tarçını alıyorum. Karıştırıyorum ve arada karıştırarak elmalar suyunu salıp çekinceye kadar pişireceğim. Yaklaşık 7-8 dakikada pişmiş oluyor. Evet, suyunu çekti. Ocağı kapatıyorum. 1 çay bardağı, yani şöyle küçük bir kase kadar kırılmış ceviz içine ekliyorum. Miktar size kalmış, daha az da ekleyebilirsiniz. Ceviz yerine fındık da kullanabilirsiniz. İsterseniz elmalı harcın içine havuç da rendeleyebilirsiniz. O da çok yakışıyor. Daha önce böyle bir tarif vermiştim ama kek olarak havuç ve elmanın uyumu gerçekten süper. Evet, karıştırdıktan sonra bir kenara alıyorum ve tamamen soğumaya bırakıyorum. Yani oda sıcaklığına gelmesini sağlıyorum. Hamuru hazırlamaya geçiyorum. 125 gram oda sıcaklığında yumuşamış olan tereyağını yoğurma kabının içine alıyorum. Tereyağı yerine isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı da ayçiçek yağını ilave ediyorum. Bir tam yumurtayı ve bir paket, yani bir poşet toz krem şantiye ekliyorum. Unu ve kabartma tozunu eklemeden önce bu malzemeleri elimle güzelce karıştırıyorum. Hamurda şeker yok. Eğer şeker kullanacağım, bu şekersiz gibi görünüyor diyorsanız yanılıyorsunuz. Fazla gelir kullandığınızda, şimdiden söylemiş olayım. Elmadaki şeker miktarı gayet yeterli. Üzerinde özellikle çikolata da kullanacaksanız tam dengede oluyor. Krem şanti burada ne işe yarıyor diyenler olabilir. Lezzetini mi farklılaştırıyor, daha iyi bir lezzette mi oluyor? Evet, daha güzel oluyor lezzeti. Ama bence kıvamını koruyor. Yani piştikten sonraki kıvamını koruyor ve yumuşamasını engelliyor. Bu şekilde denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi 3,5 su bardağı unu kontrollü bir şekilde ve 1 tatlı kaşığı, yani yarım paket kabartma tozunu ekledim. Yoğurmaya başladım. Un miktarı benim kullandığımdan farklı olabilir. Çünkü unun kalitesine göre, markasına göre değişkenlik gösterebiliyor. Bu nedenle siz de azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin lütfen. Ele yapışmayan, yuvarladığınızda dağılmayan bir kurabiye hamuru olacak. Evet, hamuru güzelce yoğurdum. Şimdi şekillendirme aşamasına geçiyorum.
Her evde limon sıkacağı vardır diye düşünüyorum ama yoksa istediğiniz şekli de verebilirsiniz tabii ki. Şimdi hamurdan ceviz büyüklüğünde bir parça alıyorum. Limon sıkacağının arka tarafına, yani çukur olan kısmına da yerleşecek şekilde bir parça streç film yerleştirdim. Hamuru içine koyuyorum ve parmağım ile bu şekilde açıyorum. Hamur çukur ve şekilli olan kısmın aynen şeklini almış oldu. Bir tatlı kaşığı elmalı harçtan yerleştiriyorum. Hamurdan yine bir parça kopartıyorum. Bu sefer daha küçük. Avucumla biraz bastırarak açtıktan sonra üstüne yerleştiriyorum ve görüldüğü gibi kapatıyorum. Şekli şahane oldu gördüğünüz gibi. Yağlı kağıt yerleştirdiğim tepsinin üzerine alıyorum. Yağlı kağıdınız yoksa çok az tepsiyi yağlayabilirsiniz. Fazla yağlarsanız hamurun kıvamını bozarsınız. Tüm tarifler için söylüyorum. Bunu da bilmeyenler için yeni bir bilgi olarak eklemiş olayım. Evet, şimdi hamur bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Biraz rahatsızım, sesim için de kusura bakmayın. Evet, videonun bu bölümüne kadar izlediyseniz veya bu bölümde de denk gelmiş olabilirsiniz. İzlediğiniz şehri veya ülkeyi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Bunu yazmak istemiyorsanız herhangi bir emoji, görüş ve önerilerinizi belirten bir cümle kelime de yazabilirsiniz. Yaptığınız yorumlarla ve beğenilerle bana destek olarak videolarımın daha fazla kişiye de ulaşmasını sağlamış oluyorsunuz. Şimdiden tüm yorum ve beğenileriniz için de teşekkür ederim. Limon sıkacağı ile hazırlamak çok zevkli ve çok kolay. Evet, hepsini hazırladım. Tepsiye yerleştirdim. Fırını da 170 derecede ayarladım, ısıttım. Isınmış olan fırına tepsiyi gönderiyorum ve hafif pembeleşinceye kadar yaklaşık 15 dakika pişiriyorum.
Evet, kurabiyelerim fırından çıktılar. Soğuduktan sonra şimdi servis tabağının üzerine alıyorum. Bu şekilde kalabilir ya da üzerine pudra şekeri serpebilirsiniz. Veya benim yaptığım gibi üzerine eritilmiş çikolata ekleyebilirsiniz. Çikolata elmalı kurabiye inanılmaz yakışıyor. Çikolatayı çok az kullandım. Zannedersem 30 gram kadar diyebilirim. Daha az da kullanabilirsiniz, çok az yerleştirmek istiyorsanız. Ve kullandığım tüm malzemeleri de miktarları ile birlikte açıklama bölümüne de yazdım. Oradan kontrol edip bakabilirsiniz. Kurabiyeler bu kadar çıktı. Büyük kurabiyeler bu arada. Eğer daha küçük yapmak istiyorsanız limon sıkacağının yarısına gelecek şekilde hamuru yerleştirebilirsiniz. Ama daha küçük parçalarla tabii ki. Evet, şimdi çikolataların üzerine biraz da Antep fıstığı yerleştiriyorum. Fındık, fıstık, ceviz de kullanabilirsiniz. Evet, kurabiyelerim harika oldular. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. İç malzemesiyle, hamurun kıvamı ile gerçekten harika. Ve başta da belirtmiş olduğum gibi durdukça yumuşamayan bir kıvamı var. Bu muhteşem elmalı kurabiye tarifimi denerseniz, diğer tariflerimden de denedikleriniz olursa yorum bölümünde lütfen olumlu olumsuz görüşlerinizi benimle paylaşın. Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tüm olacak şekilde etkinleştirirseniz yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu kurabiye tarifini görmesini istediklerinizle de paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.